Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarınıza yapacağınız 3 sihir numarası göstereceğim. Birincisi, şimdi gösteriyorum. Parmak kardeşleri. Ben gösterdim. Siz böyle böyle tutarsanız görünmeyecektir. Yapmanız da bu. Bu parmağınızı bu parmağınızın arkasına şöyle sabitçe yerleştiriyorsunuz. İşte kalan bu. İkinci sihir numaramız ise parmak koparmaca. Bunun taktiği ise bu parmağımızı böyle yapıp bu parmağımızı bunun ortasından böyle geçirerek buraya böyle birleştiriyoruz. Böyle düz olacak şekilde. Böyle görünüyor. Şimdiki şeyimiz bu parmağımızı havaya doğru kaldırmak. Evet arkadaşlar. Şimdiki sihir numaramız ise arkadaşlar, parmağımız burada hiç gözükmeyecek. Gösteriyorum. Tek yapmanız gereken çok kolay. Bu parmağınızı böyle yapıp bu parmağınızı buraya soktuktan sonra yavaş yavaş gözükmeyecek şekilde yapmanız. Bunu bilenler vardır çünkü bu çok kolay. Bazı arkadaşlarınız inanmaya da bilir. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben Fero attığım şeyde yorum atarsanız çok sevineceğim. Ona da like atarsanız çok sevineceğim. Öpüyorum sizi. Çok seviyorum sizi. Bay bay.